Evet, oyuncak dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Umut'un oyuncaklarını görüyoruz şu anda. Bir yarış pistimiz var burada. Ve buradan başlıyoruz. Evet, burada Kinder'den çıkan sürpriz figürlerimiz var. Umut, sen de görüyor musun?
Hı hı.
Nelerimiz varmış. Şurada bu bölüm, evet. Bu bölümde Madagaskar penguenlerimiz orada. Şirin Baba nerede? İşte burada bizi bekliyor. Burada var. Evet. Burada şirinler.
Baba dondurma günü bak bak.
Evet.
Dondurma günü başlıyor.
Ve burada İşçi McQueen araçlarımız var.
Baba tık.
İşte benim favorim de işte burada.
Öldü dediler.
Mükemmel bir araba. Eh. Böyle devam ediyor. Burada Anton Şirinlerimiz var. Evet. Evet arkadaşlar. Oyuncaklarımız bu kadar. One Piece'imiz.
Mukala kötü.
Çılgın Hırsız. En sevdiğimiz film. Miau.
<laughs>